Ya Rab, belinay çiçekleri arasında, söğütlerin gölgesinde, çimlerin örtüsü üstünde ben Müslümanım. Kur'an'ı kainatta okur, gülleri kıbleye doğru diker, pınar yerinde namaz kılar, düzlükleri seccade eyler, taşları mührüm eylerim ben. Seher yeli getirir abdest suyumu, kalp pencerelerinde yatsıyı beklerim. Billurlaşır tüm zerrelerim, kainatı ibadet bellerim. Namaz berrak tutar umudumu, ben namazımı rüzgar esintisiyle dinlerim. Denizlerin dalgalarla, dağların karlarla, ağaçların dallarla, ovaların ırmaklarla, secde ettiği gibi Kabe'ye, her hücremle Hacerül Esved'i tavaf eylerim.